Gedson'un pası şimdi. Masuaku! Direkt ikinci pozisyon gol! Immobile! Erken dakikaların gol. Presimiz var. Elvafi yine hatalı pas. Rashica, Rafa Silva yanında. Bıraktı Immobile'ye. Gol gelsin artık. Kaleci ikinci pozisyon çizgiden çıkardı. Ah! Neler kaçıyor Semih Kılıçsoy. Rakibiyle burada boğuştu Semih Kılıçsoy. Ve en son Papadopoulos yerde kaldı. Semih'e sarı kart çıktı. Tansiyon da biraz yükseldi bu faulün ve savunma arkasında şimdi tehlike var. Ceza sahası içi, arka direk ve top ağlarda bir anda savunmanın arkasına atılan pas. Paulista'nın pası şimdi Immobile. Gedson sıyrıldı. Gedson gidiyor. Solda Semih Kılıçsoy. Rafa Silva, Immobile içeri girdiler. Semih Kılıçsoy yerden pası. Gedson topun üstüne atladı. Gedson, bu ne güzel gol! Gedson Fernandes. Portekizlerin üç bir top. Immobile şimdi karşı atak şansı, harika bir çalım. Dumbia'nın belini kırdı. Ciro Immobile şimdi pası Rashica sol tarafa, karşı karşıya Rafa Silva. Rafa Silva. Suaku'dan Steffen kaybetti. Gedson Fernandes aldı. Gedson gidiyor. Solda Immobile var. Şimdi ona doğru Immobile. Immobile içeride. Immobile çekti solda. Immobile. Immobile. yetmiş birinci dakika. beş. Mustafa iyi indirdi. Salih şimdi ceza alanına girdi Salih. Yerden pası Mustafa arkasında kaldı. Muçi vurdu sahibi. İkinci pozisyon, beşinci gol. Salih'le başladı. Salih'le bitti. İkinci pozisyon, beşinci.